Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte şimdi bu indirdiğim peki çözmeye çalışacağız. Tamam, şimdi Majin'le başlayalım. Şimdi Majin'e gelirsek Majin birazcık garip. E, kafası uçuyor bunların. Niye ben de bilmiyorum. Neyse, benim çok ilgimi çeken bir şey var. Dur. Bir dakika. O Flatway'deydi değil mi? Flatway'deydi herhalde. Değil mi? Umarım ondadır. Ya. Bunda yok herhalde. Dur şimdi. Lord X'te vardı evet. Lord X ama Lord X'i pek yapamamışlar ya. Lord X birazcık benzememiş ağzı falan. Evet. Şimdi bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi göz kapağıymış lan. Abo, ben yeni mi fark ettim bunu? Yeni fark ettim. Bu göz kapağıymış. Tamam. Dur. Abi göz kapağı lan, yeni keşfettim. Şimdi ben pek çözme imtihanım. Dur dur dur. Şöyle tam ne tam nasıl kapatılıyor Allah'ım, dur. Çözeceğim çözeceğim yapacağım yapacağım. Yapacağım. Dur. Heh. O göz kapaymış, benim haberim yok. Şu üstü alalım bari. Dur şu araya alalım ki gözükmesin, ayıp olur. Lord X'e göz kapağı gözükmemesi lazım. Yine bunun gözü nasıl kapatacak çok merak ettim. Neyse. Şimdi ilk benden başlayalım. Exefon. Buna Beast Sonic diyorlar ama ben Exefon diyorum. Evet, kolu böyle. Parmakları mükemmel oynuyor. Hatta dur. Bir şey yapacağım. Dur. Fuck you. Dur lan, şu muydu? Yok dur. Fuck you. Yok dur, şuydu. Fuck you. Neyse, şu parmaklarını açalım. Bir tane daha. Şu iki tane kaldı. Onu niye açamıyorum? Ee. Tamam, mükemmel oldu. Şimdi bunu, bu ne? Gözüymüş. Gözünü geri takalım. Kardeş ben senin gözünü nereye takacağım? Ha dur. Bunu şuraya takacağım. Anladım. Kocaman yaptım. Neyse. Lan bu ayağı böyle oynuyor. Kendi kafa. Dur. Kendine tekme attıracağım bunu. Taklaya geleceksin. Dur, bunu takla attırabiliyor muyum? Çok merak ettim. Taklaya getireceğim seni.
Semih'in yani taklacı taklacı Semih'in son videosunu izleyenler bilir. Adam oyun oynamıyorken taklaya geldi. Dur şimdi taklaya getireceğim seni. Hop. Hop. Hadi taklaya geldi. Dur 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 dur. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Lan. Dur. Şöyle şuradan. Tamamdır. Top oldu. Top olduğuna göre hadi. Hadi. Let's go. Hadi taklaya getirelim merkezi. Dur şimdi Sonic Exe'yi bir taklaya getirelim. Sonic Exe'yi taklaya getirmek önemli. Niye böyle bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok. Dur D S'yi taklaya getirelim. D S. Discord'da bu arada bu pack var. Bu pack'i alıp indirebilirsiniz. Ah ne kadar da güzel bir gün değil mi Tiki? Bu ne? Kirpi mi lan bu? Takla King. Neyse bu kadar şov yeter. Tiki. Dur. Şimdi. Exe V iki Cartoon Jet. Full Cartoon Jet yapmış bunları. Wow. Samına amına e e vaka vaka e e. Taklaya geleceksin şimdi. Wow. Dur bununla takla ne yaptım lan ben? Ana dur. Bir daha dur, bunu sürekli yapmak istiyorum. Mükemmel. <laughs> Çok güzel oldu lan. <laughs> Tek ayak üstünde yürüyen şey. Lordix. Ay Lordix ne ya? Lordix ne ya, dur şey. Ha, fake, faker faker. Az daha fucker diyecektim. Ona ne anlama geldiğini siz yani. Şöyle. Şöyle yapalım. Evet, mükemmel. Evet, artık bunu S S alacağım. Dur, bu mükemmel bir fotoğraf. Bunu S S almam lazım.
Evet, mükemmel bir faker. Mükemmel bir faker. <laughs> Evet. Uzun baş. <laughs> Abi şuna bak. Güldükçe çıldırasım geliyor, dur. Dur dur dur. Gördükçe çıldırasım geliyor, dur. Bunu yürüteceğim, dur. Yürütme animasyonu yapabiliyor muyum acaba, çok merak ettim. Belki bu video hayal ettiğim gibi olmadı ama neyse. Biz burada eğlenmemize bakalım kardeşlerim. Şöyle dur. Tamam şu dur lan, onu nasıl yapacağım ben? Şöyle mi? Ha şöyle o. Hadi. Dırı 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 dırı. Dur, bunu konu arkadan sürüklenmesi lazım. Dırı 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 dırı. Arkadaşlar Seyit Abdülhamid'den müziği koysam tüm herkes komikten ölür ama onu yapmayı şu an bilmiyorum. Ya biliyorum da işte CapCut'tan açıp beklemeye üşeniyorum. Neden CapCut'a CapCut dediğimi sorgulamayın. Çünkü canım öyle istiyor, hadi. Uy. It's not any ha. It's not any here. It's not any ha. Ama mükemmel oldu bence. Kollarını yok ettik. Kolları yok varsayalım. Aynen mükemmel oldu bence. Aha dur dur. Aklıma bir şey geldi. Diri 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 din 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 dur. Onur yürüyüşü yapalım. Tutabilirsem. Hadi tut. O, tamam tuttum. Da ra duri duri diri da ra ra duri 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 di. Şöyle. Habibi mermin yoksa mermi ol. Dur lan, mükemmel oldu. <laughs> Çok güzel lan. Fortnite Battle Pass. <laughs> Oğlum mükemmel pek. Dur dur. Buna daha çok şey yapabiliyorum. Evet. Soul Eggman en az bunu olan, yani kemiği olan karakter. Kafası böyle oynayabiliyor. Mükemmel. Kafası yumurtaya benziyor kendi olduğu gibi. Evet böyle. Şöyle. Böyle. Böyle.
Ben niye böyle yapıyorum hiç? İnan benim de hiçbir fikrim yok. Neyse. Dur dur. Aklıma bir şey geldi. Bunu da acaba Faker'a yaptığımız gibi yapabiliyor muyuz? Yaptım lan. Dur dur dur. Bunu kesin S S almam lazım. Bu mükemmel oldu. Bu mükemmel olacak. Bir yerde sürünüyor ya, böyle daha güzel oldu. Evet. Fakir, fakir, sahteci, gönderici abimiz. Şimdi hemen Exen abiyle yaptığımız gibi yapalım. Ya da bunu salalım dur. Faker'ı salan Faker. Bak, normal Faker adamdır. Exe hali yine de adamdır. Her türlü adam arkadaşlar. Şu da göz bağlantısı. Ay abi niye bu gözü böyle yapmayı tercih ediyorsun? Hiç anlamıyorum. Dari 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 dari. Dur. B F'yi çağırmam lazım. Nerede o? Heh burada. Gözlüğüm nerede? Heh buradaymış. Nereye gidiyorsun lan Cuguli? Şimdi Faker yolda yürürken <gasps> o da ne? Hayır. Bu, sen de kimsin velet? Dur lan. Abi ben seninle yapmak rap battle. Okey. Ne rap battlesi kardeş, sen may mal mısın, manyak mısın sen, maltafa mısın kardeş? Hayır abi ben maltafa değilim abi, bana öyle deme tamam mı? Seni yok ederim, o, o, o arkadaşım gelirse seni öldürür tamam mı? Evde böyle oluyorsun. Bakayım. Çaktırma çaktırma. Şimdi. Sen çok kudur. Nerede gidiyorsunuz? Nerede? Dur.
Hayır. Hayır. Hayır.
I am God. Here. Ho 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 ho. Geber la bebe. Piu piu. Tuttum seni. Ne yapıyorum ben? Hiçbir fikrim yok. Neyse ben kaydı bitireyim.